月亮冷冷的挂在天上，他也知道明天将是一场离别。我们生起火对唱
Ekmek var. Evet, döve döve şekil veriyor. Bilezik yapıyorlar. Bilezik, gümüş. Darbuka ve tefi birlikte çalışıyor. Zamanlar çiçek pasajında da böyle fıçılar, çay çeşitleri bak. O hemen <coughs> ikram edenler. Harika ama götürme şansım yok ki benim. Güzel. Vallahi eline sağlık. Harika.
明天将是一场离别。我们生起火对唱起歌儿跳起舞来，趁着酒意诉说着一生的悲与喜。
Tabii bunlardan götürebilseydik. Bu kadar. Evet, çok
好吃吗？
Good. Evet, bana ikram ediyor. Ben de alıyorum. Çok güzel.
看一下哦，手工巧克力哦。
Aynen öyle. Burada bildiğiniz pestiller var. üç yüz gramı üç yüz otuz üç kilosu altı bin liraya geliyor. İade ettik. Görsel olarak tatmin olduk. Çıkıyoruz yani. Ah. Böyle bu demin bir kilokta ben durduğum yerde hareket ediyordu. Ben otur, bir yerde oturuyorum. O gitti arkalarda bir binaları ziyaret etti. Tekrar geldi. Bir garip bir durum oldu yani, anlamadım. Ya, böyle şeyler işte. Ya bu kızartma olayı çok kötü. Bir tarafta da böyle sağlıklı yiyecekler yiyorlar. Yağ falan kullanmıyorlar. Ekmek hiç yok bunların hayatlarında. Bu kadar sağlıklı kalmayı becermişler yani. Kilo yok, bir şey yok. Biraz da içki içmiyor, içmiyorlar. Yani içki olayı burada yok gibi. Bu nedir? Sosis, öbürü de başka bir şey. Bir sosis de orada dönüyor. Sosislerin içinde sanki şeker var gibi. Ya bu nasıl yenir bilmiyorum ben. Ya çok değişik bir ülke. Çin'den yarın sabah ayrılacağım. Çok değişik duygularla ayrılıyorum. Biraz daha çalışıp gelseydik aslında iyi olacaktı ama o güzel maceralarımız oldu yani. Belki de bu benim en son videom olabilir Çin'le ilgili. Hoşça kalın diyeceğim. Osaka'da görüşmek üzere.